Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bir Sweet Bonanza ile birlikteyiz. Şöyle bir gidek bakalım, birkaç el elle çevirelim. Daha sonrasında akan sular bizi bulsun. Bugün kasamız idare eder aga. Bugün Parimatch'ten oynuyoruz arkadaşlar. Parimatch'e bir bakak bakalım bugün nasıllarmış acaba. Keyifleri hallerini bir sorak. Belki güzel bir kazanç sağlattırabilir bize. Şu dört şekeri bir yakalayabilirsek güzel olacak da birkaç el şansımı deneyip ondan sonra ya belki düşme şansı da var aga şekerin. Hadi lan bebek. Gönder de bir görek. Aga gelsin ya. Bu kalpler bizim olsun ya. Bir yerden bir şeyler çıkacak elbette. Onu sabırsızlıkla bekliyoruz. Pembeler. Maviler. Yapma be. <clears throat> Ne dersiniz arkadaşlar, gelir mi sizce? Pembe gelir ya. Lan o kadar pembe var, bir tane düşmedi ya. Son iki el. sekiz bin olursa spin satın alacağım aga. Ver üzümü. Üzüm ver abi. Ver pembeyi. Bugün biraz şov yapak ya. Ya ilk elden batak ya da ilk elden götürek aga. Ne dersiniz? Ben şöyle bir şansımı denemek istiyorum aga. İlk elden ya gelir ya gider aga. Ben şansımı denemek istiyorum. Haydi bakalım, bol şans, keyifli seyirler olsun arkadaşlar. Gönder gelsin baba. Ver lan bugün bizim lan. Lan ver be. Ver eriği lan. Of. Ver lan muzu. Harikasın. Ver karpuzu. Baba ilk elden patlattık be. İlk elden, ilk elden baba seyret. Seyret baba. Yeter bre ya bize, yeter ya. Yeter ya. İlk elden gelir mi ya bu? Şu güzelliğe bakar mısın ya? Wow wow wow. İlk elin mutluluğu. Lan yüz x'i güzel yakaladık ha. Lan harika bir detaysın be. Lan Sweetie, seni sevmeyen ölsün lan. Şu güzelliğe bak baba.
Vay vay vay. Harikasın bebek. Of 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 of, mükemmelsin. Ver karpuzu. Ver şimdi X'i lan. X yapıştır lan şuraya. X yapıştırsaydın. Dörtlemiştik şekerleri de. Baba bugün bizim ya bu siviti. Onun kaçarı göçeri yok. Güzel bir X daha düşürür müyüz acaba buraya? Verir elmayı. Elmayı verir lan. Ver be ver. Baba şu güzelliğe bak ya. Hadi baboş. Ver karpuzu. İlk elden gelen muhteşem kazanç. Arkadaşlar Parimatch'ten oynuyoruz. Yorumlar kısmında linki mevcut. Gönül rahatlığıyla üye olup yatırımınızı yapabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.